Abi hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Nereye geldin abi?
Abi şırdancı Muzo.
Nereden geliyorsun abi?
Abi Texas'ta.
Böyle ıslanmışsın. Sen kanala mı girdin?
Ya buradan geliyor.
Ne yaptın dayı?
Yo dayı. Vallahi kanal atlamışım gelmişim. Aha bak.
Şırdan yemeğe geldin.
Şırdan yemeğe gelmişim.
Bu saatte gittin kanalda atladın geldin yanıma.
Ha Kur'an'ıma.
Helal hoş olsun dayı vallahi.
Allah'ını seveyim sen.
O Memo nerede Memo? Memo'ya rakip çıkabilir mi dayı?
Dayı Memo. Aha gelsin burada yüzsün. Memo gidiyor orada, oralarda yüzüyor. Aha burada gelsin yüzsün.
Beraber ikiniz burada yüzeceksiniz.
Beraber burada atlayak.
Tamam dayı, ben Memo'yu ararım, sıkıntı yok.
Ha Kur'an'ıma. Gelsin burada atlayak. Dayı böyle bir şırdan gördünüz mü?
Allah Allah. Bir ye de bir göre gele, bir ye bakın, baharatla bakın ya.
Emmi böyle bir şırdan gördünüz mü? Bak. Bak şimdi.
Çok oynama dayı, ye ye.
Öf. Tamam. Bekle.
Allah.
Allah'ını seveyim. Bak dayı.
Allah Allah. Üf. Ayran iç ayran dayı. Allah. Asla büyü geçerli mi?
Emmi süper.
Hakkını vermiş miyiz?
Kardeş hakkını vermişsiniz. Emmi.
Herkes nereye bekliyor dayı?
Arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizi bekliyoruz buraya. Şırdancı Muzo'ya.
Allah Allah. Afiyet baş şeker olsun dayı. Ayağına sağlık. Gene bekleriz.
Allah'ını seveyim. Kalitenin adresi. Şırdancı Muzo.
Teşekkür ederiz abi. Eyvallah abi.